Merhaba arkadaşlar, ben Casper Gaming TR'den Ayberk. Yanımda da Alp var.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bu kanalı bayağı düşündük. Kanal kurmayı bayağı düşündük Alp'le. Yani Casper Gaming TR ismini de bayağı düşündük. Ve işte kanalımızı açtık. Bu bizim ilk videomuz olacak. Ben AD Carry oynayacağım. Smile Face yani Alp de Tarik'le support oynayacak. Kanal hakkında bir bilgi vermek gerekirse işte dediğim gibi ilk videomuz olacak. Genellikle League of Legends videoları çekeceğiz. Tabi diğer oyunları da çekeceğiz. Yeni çıkan oyunları falan denemek için tabii ki de çekeceğiz. Şu an işte dediğim gibi ben AD Carry, Alp support gidiyor. Bizde Warwick Jungle, Swain mid, Garen'de top gidecek. Karşıda Caitlyn'la Sona var. Bayağı zorlayacak. Ben Doran'ın kılıcıyla başladım.
Ya Sona'nın çok kötü ürünleri. <laughs>
Aynen.
Şey,
Caitlyn'ın bakıyorum. O adamın yok.
ama fena değil.
Aynen.
Olmazsa sona gireriz ya.
Yok yok ya, biz devam edelim şey girmeye. Fena vuruyor abi.
Biraz kim? Sana mı?
Ha. Sona'nın ultisi
İki et de girek. Hayır o minyon.
daha girmeyelim ya. Zaten iki de olamadık.
Herif oldu mu? Oğlum bu nasıl oldu ya?
Bizden önce geçtiler ya. Ondandır. Sen fazla arasın ya.
Sen arada gir ya.
Giriyorum zaten arada, Q atıyorum. 2 olur mu? Cana ward koydun mu hiç?
Koydu sanırım. Çalda var bir tane. Girelim artık. Ya da
Yok oğlum, minyonlar fazla var ya.
İyi tamam. Yarınki yeni şeyde Yamada şey geliyormuş. Bayağı bir değişiklik yapacaklarmış. Bu kulenin şeyini falan. Hasar almasını, hasar vermesini minyonlara falan onları bayağı değiştireceklermiş.
Bunlar alıştı biz onlara ya. Kötü olacak.
Giriyor.
Bekle bekle. Gir.
Yine çok paşla ya, paşla biraz paşla. Çok minyon var ya.
W'sinden de nefret ediyorum şu şeyden.
Mayın tarlası döşedi buraya ya.
Aynen. Lan nasıl kaçırdım ya?
Ay.
Baba. Şunu tamam.
Gel giriyorum.
Kime?
Kate'e. Ya da dön ya. Of, o çok kötü. Fena haresliyorlar ya.
Şeyin sonan şeyi yeter.
Ay.
Q'su.
Jan'la alsaydım keşke oğlum. Ha, herifler giremeden sen de şey yap ya.
Kötü olurdu o da. Tamam.
Gel.
Tam döndüm.
Tamam.
Yeter ama.
<laughs> Vardat şeyi, skillini. Bekle bir CC gelsin.
Öyle oluyor mu ki?
Atıyor.
Warwick geliyor.
Gel. Yakın dur. Farmına bak, E'si var onun da ya.
Oha.
Gir gir.
Ya minyona denk geldi ya.
Abi mana falan bitti bende. Ay.
Abi nefret ediyorum şu şeyden.
Abi Caitlyn OP ya.
Öldürecek ha.
Yok yok dur. Exoz var bende.
Acayip bir
Yalnız bende mana kalmadı.
çok fena FPS düşüyor.
41'e 39 farmlar eşit.
Adam fazla başlıyor ya.
VV bir gelse. Herif dizdi buraya şeyleri.
Bunlara basalım mı? Ölürüz falan.
Dur ben basayım. Gel giriyorum.
Dön dön tamam.
Bana attı egzozu ya. Manyak.
Warwick
Niye? Ha. Gel gel.
nasıl ward attı ya? Ward almış adam.
Gel base atalım. Kes onu da. Ha.
Bir saniye. Ya.
Ya da dur. Gel.
<laughs> Mana yok, tamam döndü.
Onda da yoktu. Şu büyüyü de al. Dönen.
Ben 6 olacağım ben şimdi.
Ben de alacağım. Hadi dönelim.
Bekle oğlum biraz daha. Sen dön olması. Hem BF hem de bot almaya çalışacağım da.
Ne kaç gold lazım? Kaç gold var?
100 gold lazım ya.
Kesseydin.
Şimdi şey var. Onu.
Keseriz bunları ya. AP çıkıyor.
Tamam. Aa, midde kill aldı.
Onu da alır da manası yok. O adam kule altı girdi.
Full. Alır ha.
Abo. Alıyordu. <laughs> Hadi sen gel çabuk gel. Ultim varsa ata.
Var. Ne?
Da bence geçti. Geçti bence ya.
Bayağı geçti hem de. Ben sandım şey aşağı atayım sandım da.
<laughs> 137 AD, herif 131 AD. Güzel. Ha, 119'muş pardon.
Adam şey çıkıyor, mahvolmuş kralın kılıcını çıkacak ilk başta.
Bence çok gereksiz bir item ya.
Çok iyi oluyor ya aslında.
Ben hiç yani sevmedim.
Şu minyonlara bak abi, bu ne?
Gel. Me. Tamam kes. Minyon kes. <clears throat> Uç sen.
Allah.
Hayır ölüm.
Aha.
Oha.
Nasıl öldü?
Oha. Nasıl öldüm harbi? Ha, sona vurmuş. <laughs> Düz vuruş atmış ya. Abi AD mi kasıyor sona?
Bizim Warwick var.
<clears throat> Ultiyi başlatsaydın iyi olurdu ya orada. Çok damage yedik. Bir de çok geride kaldın.
Ay, adamlar ultiyi şey yaptı ya, kullandı.
Aynen, ben kullanmadım. Sen de kullanmadın. Ama ben öldüm. Ama son aldı. Güzel güzel, tamam. Kuleyi vermek de. Sen kimsin?
Vermedi. Tamam dal istiyorsun.
Gel yakın oyna. Çok uzakta kalıyorsun oğlum. Dalıyorum. Sen yetişene kadar ben ölüyorum. <clears throat> Gel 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 gel. Ha, base atıyor sandım. Allah belanı. Of, yanından geçti. Dur bekle, CD gelsin de. Oo, fena Haresle Haresle be. Farmı çok da şey yapma. Hareslemek de iyidir yani.
Faresi de yapamıyorum. O derece.
Gel. Gireyim.
Ya Warwick gelmiş lan. Ulti atacak ulti.
Hayır hayır. Abi Fear bana atıyor ya. Hayır. Aa!
Kurtardım. Lan. Oha ölmedim.
<laughs>
Triple var lan.
Aha.
Warwick bir flash atıp E'yi. Kötü olur bak o.
Oo, fena oldu bu. Of. Ama VV orada kill aldı değil mi?
Almadı lan.
Güzel.
Almış mı?
Aldı. Almadı mı? Sona'yı öldürmüş.
Aynen aynen. Ultiyi şu yukarıya atacağım.
At bence. Nereye?
Çok yanlış yere attım.
Ön tarafa mı attın? Hadi be.
Hadi be.
Ver ultiyi. Ultisi yok. Abo. Ne yaptın yarın? Aslında rünsüz olmasına rağmen iyi iş yapıyor.
Aynen abi, bir de rünlü oldu.
Blue'dalar. Onların Blue'dalar da salla. Catline Farm'da geçmiş. Artı asisti var bir tane. Paşla paşla.
Çok mu geçmiş falan mı?
Bakayım. 86'ya 77 işte. Çok değil de. Ya, aha. Olay var. Ve
At ultiyi. Niye atmadı ki abi?
ben şöyle bir ward atayım da.
Bravo. Şu altta 2 kill alırız aslında.
Gel. Gösterme görmedi. Gel. Görmedi. Abo öldü. Gir gir gir. Al onu. Helal gel.
Bunu alalım.
Uçabiliyor musun üstüne?
Uçtum ya oğlum. Tam döndüm.
Evet. Tamam yeter.
La.
Çık. Abo. E yok mu?
Var var.
Ay.
Ya
Ay.
abi yapma ya. Allah hiç sevmiyorum şu adamı.
Ve nereye kaçtı orada ya?
O bizi bıraktı oğlum.
Oo çok.
Şerefsiz.
<laughs> Olsun ya. Güzel güzel güzel.
Yukarısı kastı galiba.
Ölürse şimdi midde ne gülerim. Dur bir yardıma gideyim. Yetişemem.
Benim ultim var oğlum. De ultileri pek iyi attığım söylenmiyor yani.
Nasıl? Ne?
Ultim var diyorum da ultilerim pek iyi değil.
<laughs>
Warwick'in şey kasması lazım biraz tank.
Uf. Red ifşa time. Oh.
Uf!
<laughs> Helal.
Çaldım lan. <laughs> Çok fena.
Bunlar da
<laughs>
ha,
Ha, alırız da Warwick ulti. Oha sakin ol.
başlayan.
Dalsan alırız.
Stun yok. Aha. Oho.
Tövbe yarabbim.
Vurdu kafaya ultisini.
Ulan damage vuramadım lan.
Hey, ay ay. Aha ölmedim. Sen öleceksin yalnız. Ha güzel.
Ben ölmem. Alır abi beni.
Çık bence. Çık çık. Çık oğlum o canla AD kerisin ya. Aegis mi tamamlasam?
Oğlum biraz şu alttaki şey farm bana ver.
Ben farm almıyorum ki zaten. Bir farmım var. <laughs> Çok iyi. <clears throat>
Ulti mi yaptım ki ben orada?
Ulti mi attın farma?
Ha.
Çok takılma oralarda ha. Ay alıyordum. Al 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 al.
45 gold borcum var.
Ben almadım ki.
Ha, ben aldım o zaman. Tamam.
Gel gidelim de. Oh olay var.
Ya ultim neden yok ya? Bu ultiyle alırım.
Swain aslında OP bir karakter ya. O stun'ı mıtanı çok fena bir şey. Aha gel gel. Kate alalım gel.
Fazla alan yok ya Swain'in. Öyle pek şey olamadı.
Ben görüyorum bayağı fazla var. Da burada ward vardı yalnız. Biraz hızlı. Hızlı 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 hızlı. Tım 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 kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın. Uğraşma. Kaçamayacaksın. Tamam kaçacaksın.
Oha.
Dönüyoruz. Gel. Dal dal dal. Helal be. Hadi. Helal. Dur alacağız alacağız gel.
Ana geliyor.
Ult atacak. Gir gir. Ban.
Şey yok ya. Ay.
<laughs>
<laughs> Abi.
Takım daha yeni geliyor. Of orada triple var.
Korktum ya.
<gasps> Ay bana atladı.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Oğlum hiç beklemiyordum ha. Hepsi döndü sandım. Abo.
Oo, Garen tam. O değil de.
Oy kaçtı herif. 3'e 3. Kim kastırmış? Lanet olsun ben kastırmışım ya.
Ya feeder report, hemen hemen report.
Dur. Şu heal potu satsam yerine heal da alsam direkt.
Of. Caitlyn'i geçmişim. Caitlyn panda geçmişim diyecektim de hemen geçti ya. IQ'na ya.
<laughs> Swain iyi kasmış. Garen tank kasıyor. Garen bir iyi tanklasa sen
Lan. Ana vallahi alta bakıyorum.
gel gel gel. Yetiştim.
Yok lan.
At ultiyi, ver ultiyi. Ha helal. Yedi evet. Abi asist gelmedi ya.
Hadi ben de. Aa, Fiddle. Bak Fiddle bak.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim lan. Arada sıkıştım kaldım lan. Bir atacak.
Ben neredeyim? Burada. Bu ne oğlum, adam E ile öldürecek lan bizi.
Oo. <laughs> Aynen he. Abi bu minyonlar ne ya?
Ana!
<laughs> Ne yaptın sen?
Oğlum nereye attım ben?
Aşağıya.
Oha!
Gel.
Abi oha!
<laughs> Mouse falan mı kaydı oğlum, ne oldu?
Aynen aynen öyle oldu.
<laughs> Bir baktım. Gel.
Aha 2'de 2. Oo 3'te 3.
Tamam. Tamam tamam tamam, sakin. Uf, farm aldım.
Bir dakika abi.
İki farmım oldu.
Lan yukarıya bak.
Hani. Abi ulti neydi ya? Çok güldüm ona.
Neyse kazandık.
<laughs> Ana.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Bayağı iyi oynadığımızı düşünüyorum. Tabii kötü oynamış.
Bir de birkaç diyeceğim bir şey var. Kanalımız yeni olduğu için yani seslerde, yani ses, görüntü tarzı şeylerde problemler yaşanabiliyor. Daha şu an görüntü yok ama en yakın zamanda onu da getirmeye çalışacağız sizlere. Videolarımız devam edecek. Bot lane hariç, yani top lane, mid lane, jungle, her yerde videolarımızı çekeceğiz. Bilgisayarımızda olan başka oyunları da sizlere tanıtmaya çalışacağız. Sizlere göstermeye çalışacağız. Şimdilik bizden bu kadar. İlk videomuzdu kanalımızda. İnşallah devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bravo.